Magazinsel kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim.
Öyle mi?
Evet, anne, ben anneme aşığım.
Yerim seni.
Ünlü model Ebru Şallı ve Harun Tan'ın küçük oğlu Pars, geçirdiği lenfoma hastalığı nedeniyle hayatını kaybetmiş ve acılı anne babanın gözyaşları ile son yolculuğuna uğurlanmıştı. Pars, öğle saatlerinde Kilyos mezarlığına defnedildi. Pars'ın mezar taşındaki, "Ponçik sen benimlesin" yazısı ve mezar taşına yapılan kalpler görenlerin içini acıttı. Pars'ın defnedilmesinin ardından, baba, Harun Tan adeta isyan etti. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Tan şunları söyledi. İnsanın en acılı gününde bile rahat bırakmıyorsunuz. Mezarda acılı annenin babanın burnuna kamerayı dayamaya çalışıyorsunuz. Tabuttan çıkıp mezara giren bir bebeği çekmenin kime ne faydası olabilir ki? Ya da acılı anne babanın, kardeşlerin gözyaşlarını çekmenin. Kim bu işe, dur, diyecek artık, olmaz olsun böyle basın özgürlüğü, hatta yerin dibine batsın. Bence yaptığınız şeyden utanın, çünkü leşe üşüşen kargalar gibisiniz.